Kuru öksürük, akciğerlerden gelen havanın spazmodik bir şekilde dışarıya çıkmasıdır. Üst solunum yollarında ortaya çıkan bazı durumlar sonucu öksürük meydana gelir ve bu durum günlerce sürebilir. Rahatsız edici olan öksürük krizlerinin sebebi ise artan virüs vakaları, soğuk algınlığı gibi durumlar sonucu oluşur. Uykuları kaçıran ve yaşam kalitesini düşüren bu durum bir süre sonra oldukça rahatsız edici bir hal alır. Peki geçmeyen öksürük için ne yapılmalı? Bu şifacının öksürüğü geçiren kür tarifini nedir? Hepsi bir de onun devamında. İyi seyirler. İşte şifacının öksürük kürü ve hazırlanışı. Keten tohumu. Kürü keten tohumu orta ateşte biraz kavrulur. Kavrulan keten tohumu daha sonra bal eklenerek yoğrulur. Yoğurma işlemi gerçekleştikten sonra bir kavanoz yardımıyla bir müddet bekletilir. Karışım özellikle öksürüğün başladığı anda tüketilmesi önerilir. Öksürükten önce de sabahları bir çay kaşığı ile yutulması faydalıdır. Karabiber ve bal karışımı öksürüğünüz için bir diğer faydalı yöntem ise karabiber çayıdır. Karabiber çayı balgam akışını tetikler. Karabiberin içine atılan bal ise öksürüğün yatışmasını sağlar. Doğal antibiyotik niteliği taşıyan bu tür karışım öksürük olduğu zaman sıklıkla tercih edilir. Karabiber çayı şu şekilde hazırlanır. Bir çay kaşığı taze çekilmiş karabiber ve 1-2 yemek kaşığı bal alınır. Önce fincana karabiber ve bal eklenir. İkisi birbirine karıştıktan sonra üzerine kaynar su dökülür. 15 dakika demlenmesi için bırakılır. Demlenme işlemi gerçekleştikten sonra süzülerek içilir. Sağlıklı günler dilerim. Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.